Dileğin tut ve dileğine odaklan. Bu video karşına çıktıysa alman gereken, görmen gereken çok önemli şeyler vardır. Çünkü hiçbir şey tesadüf değildir. Hazırsanız devam edelim arkadaşlar. Ben bunu incelerken siz de abone olun, zil butonuna basın. Video paylaştığımızda size bildirim gelsin arkadaşlar. İlk önce şundan bahsedeceğim. Belki birçoğunuz görmüşsünüzdür. Fincanımızın tam içinde çok büyük bir anahtar gözümüze değdi. Bu şu an beni dinleyen kişi sıkıntın, üzüntün her neyse yakın zamanda bu sıkıntıdan kurtulacağın haberini sana vermiş. İş hayatında iş bulamıyorsan iş bulacaksın. Ya da işinde sıkıntı var, bunu çözeceksin ya da ikamet değişin olabilir. Fakat her halükarda olursa olsun senin sıkıntıların yakın zamanda anahtarlı işlerin ne varsa çözülecektir. Bir ev değişimi mi yapmak istiyorsun? Bunu da yapacaksın. Ev almak istiyorsun, bunu yapacaksın. Ya da araba mı almak ya da değiştirmek istiyorsan bunu yapacaksın. Ve iyi görünüyor. Bilginiz olsun. Bunu yorumlara mutlaka aldım, kabul ettim yazın ki o enerjiyle er ya da geç dileklerimiz gerçekleşsin. Kahvemizde çok güzel bir yıldız var. Yıldızın önünde bir insan duruyor. Bu beni dinleyen kişi ilerleyen dönemlerde senin yıldızın parlayacak anlamına gelir. Ya da Jüpiter yıldızın yükselişe geçecektir. Maddi konuda çok güzel başarılar ve gelir elde edeceksin. Toparlayacağın anlamına gelir. Maddi konuda sıkıntı her neyse yakın zamanda yüce yaratıcının izniyle de toparlayacağın anlamına gelmiş. Devam edelim. Hane içinde sağlık sorunları yaşayan birisi mi var? Sağlık sorunları yaşayan birinin olduğunu söylüyor. Yoksa da yakın zamanda bir sağlık sorunu görünüyor. Dikkat edin. Sağlık sorunu yaşayanın ben çok da durumunun iyiye gitmediğini görüyorum. Rabbim rahmet, Allah şifa versin. Allah şifa, acil şifa versin. Hastalık işlerine gerçi çok karışmak istemiyorum. O konular her zaman beni tedirgin ediyor. Karşıdaki insanın hassasiyetini bilemediğimiz için o konulara karışmayalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde etrafındaki bir insanın Gerçek olmayan yüzünü göreceksiniz. Bugüne kadar sizi oyalamışlar, vaat vermişler, vaatlarla bir şeyleri yerine oturtmaya çalışmışlar ya da vaatlarla sizi bekletmişler. Bu insan her kimse vereceği sözlerin arkasında asla durmayacağından bahsediyor. Bu insan söz verir ama sözlerinin arkasında durmaz. Sizi oyalar durur. Bugün, yarın, önümüzdeki sene hep böyle oyalar. Etrafınızda böyle birisi varsa, çok size vaatler veriyorsa emin olun illaki bu aşk hayatında daha çok olabilir. Öyle söylüyor. Fakat bu insan sözlerini tutmayacaktır. Bilginiz olsun. Kuru vaatlerle sizi kandırıyor olabilir. Hatice ile değil, sizin netice ile ilgilenin. Bugüne kadar verilen sözler tutulmadıysa bugünden sonra da tutulması biraz zor gibi duruyor. Devam edelim arkadaşlar. Videonun sonunda meleklerden de size bir tavsiye alacağız arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde belki biraz konuştuğumuz konuyla da alakalı olabilir. Birilerinden yolunu ayıracaksınız, yolunuzu ayıracaksınız. Size verilen sözler tutulmayacaktır. Ciddi bir anlamda bir tartışma, bir kaos yaşanacaktır. Bu kaostan sonra yolunuza tek başınıza devam edeceksiniz. Fakat bu sefer tek başınıza yürürken rotanızı bulacaksınız. Kendi hayatınızın iplerini elinize alacaksınız ve bu da size çok iyi gelecektir. Etrafınızdaki biri sizi yanlış yönlendiriyor. Onu da size söyleyeyim. O kankanız, dostunuz da olabilir, hayatınızda olan kişi de olabilir. Fakat bu insan her kimse bu sizi yanlış yönde yönlendiriyor. Bundan dolayı da hep zarar ediyorsunuz. Devam edelim. Önümüzdeki günlerde dörtlü bir vadası var. Dörtlü bir vadede çok güzel bir haberinizin de olacağını söylüyorum. Bir haber alacaksınız. Bir insan görüyorum. Hayatının zirvesine yaklaşmaya yakın hep önüne bazı engeller, bazı sıkıntılar çıkıyor.
Bir şeyleri başarıyor, toparlıyor. Daha sonra tekrar üzüntü, tekrar sıkıntı, neye el atarsa elim kuruyor diyor olabilirsiniz. Halsizlik, yorgun baş ağrıları, aniden sinir krizleri. Bu insanın önünde negatif enerji var. Yapılmış olan negatif enerjiden bahsediyor. Bundan da dolayı hayatınızda yolunda gitmeyen sıkıntıların olduğunu da söylüyor. Ya kapı girişidir ya evde ayna vardır. Ya aynanın arkasında bir şey var ya da kapının girişinde. Çünkü ikisini de veriyor. Birçoğunuzda ikisi de var. Evinizde büyük bir ayna varsa aynanın arkasını inceleyin. Orada yağ, bir boya ya da bir düğümlenmiş ip olabilir, bez olabilir. Orada ben sıkıntı gördüm. Bir kağıt olabilir. Evin kapısının girişinde de sıkıntı olduğunu söylüyor. Bunlara çok dikkat edin. Dikkat etmezseniz daha çok sıkıntı yaşayacaksınız gibi duruyor. Dileğinize gelelim. Dileğinizin üçlü bir vadesi var. Üçlü bir vadeden sonra bu dileğiniz hayırlı biçimde gerçekleşecektir. Fakat mücadele edin. Mücadeleniz daha çok manevi yönde olsun. Manevi yönde olursa mücadeleniz kazanma şansınızın yüksek olacağından bahsediyor arkadaşlar. Şimdi meleklerden bu video için destek alalım. Bakalım meleklerin sizin için tavsiyesi ne olacaktır? Arkadaşlar abone olun mutlaka. Beyaz kalbimizi kırmızı kalp mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekil alma verme dengesini korursunuz. Meleklerin size bugünkü mesajı ne olacaktır? Evet arkadaşlar, şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu baktıklarımız kolektifin niyetinedir. Her zaman bunun üzerine vurgulayarak söylüyorum. Bireysel açılım değil. Ondan dolayı da size uyanları alın. Uymayanları evrene geri iade edin. Özel ve şahsi açılım isterseniz de özelden ulaşabilirsiniz. Hayallerini gerçekleştirmek için kaynakların, kabiliyetin var.
Hayat büyülüdür. Hayallerini gerçekleştirmek için tekrar söylüyorum. Bunun için hem fırsatlar yakalayacaksınız, önünüze gelecektir. Hem de siz bu işe, bu fırsatları değerlendirmek için kabiliyetiniz vardır, yetkiniz vardır. Belki de çok dua ediyorsunuz, dualarınız sizin önünüzü açacaktır. Yaradan'ın izniyle dilekleriniz gerçek olacaktır. Büyülü bir hayata kavuşacaksınız. Yani çok güzel bir hayata, istediğiniz bir hayata kavuşabilirsiniz. Bunun için mücadele edin. Baş melek Razuel tavsiyesi budur. Evet arkadaşlar, hakkınızda hayırlısı olsun. Hiçbir şey tesadüf değildir. Kendinize çok iyi bakın. Abone olun. Tekrar görüşmek üzere.